Ele alırsam 500 TL. Şimdi Orange teşekkür ederim hediye böyle.
Bu bir.
Allah ama refleks iyiydi.
O neydi? Bir.
Niye koşuyor
Long'da.
Al.
ya?
Hadi 500 TL.
Ay ya.
Long'da bu arada. Bence.
Long'ta. Long'ta long'ta.
Allah'ım ne olur ölme Chamber, sakın ölme Chamber.
500 TL. 500 TL öde.
Patladı.
Alabildi mi?
Patladı.
Aldım aldım.
Öde.
Olsun.
Fido bugün yayını boşa yaptın lan.
Olsun. BBL e-spor takımımızın nacizane oyuncusu Eva'nın 500 TL'si olsun. Olsun. Helal lan Eva. Helal.